Selamünaleyküm arkadaşlar. Tamam, odaklan ona. Bugünkü video görselde Stihl 038 AV5 AV5 yazıyor. Motorlu tıpanın buji yerini yalama etmişler. Bakın. Yanaştır. Bunu alacak mısın? Oynatmadan çekebilir misin bunu? Evet, gördüğünüz gibi bunun hem sıkılmıyor hem de hava kaçırıyor. Bunu ilk defa Çin'den sipariş verdiğimiz bir setle tamir etmeye çalışacağız. Bu kaportayı sökmeden tamir edebiliyor muyum? Bakalım. Şu gelin bu yana. Kapat, durdurdun mu? Oynatma. Evet, 1, 2, 3, 4 adet buji yatağı. Bir adet de diş açıcı, sadece alüminyum parçalar için açıcı. Bundan diş açıp bunu yerine yerleştireceğiz. Ondan sonra çalıştırıp deneyeceğiz. Bakalım işe yarayacak mı? Yok yok, geçmiyor. Evet, hepten yağma etmişler. Bunu diş bırakmamışlar buna. Bakalım bu şekilde açabiliyoruz mu? Bakalım matkapla açmaya gerek var mı bakalım. Bayağı bir yani matkapla da açmaya gerek var demek ki. Evet, büyütmek gerekiyor deliği.
Gidiyor mu acaba? Açıyorum sence? Burada daha iyi zorlar bekle. Bakalım şimdi. Olmuş mu acaba? Evet, biraz olmuş ama tam olmadı. Biraz daha gitmesi lazım. Biraz uygun bir bileği olması lazım buna. Uygun bileği de delmek gerekiyor ama bunun kadar kalın bileği maalesef burada yok. Keşke set içinde bileği de verseler. Uygun bileği, yani deliği deleceğiniz bir bileği. Bu kadar gidiyor. Hiç fazla gitmiyor. Yeterli değil o zaman. Biraz daha gitmesi gerekiyor.
Umarım oldu. Tamam. Oo, dişler de güzel oldu. Güzel oldu dişlerle. Kamera güzel mi gösteriyor mu? Şimdi yapalım.
Ses etme ses.
Sesim kaçıyor. Evet, şimdi bakalım bu yatağı ne oluyor? Bu yatağı bayağı bir dikenli dikenli. Onu ben bujiyle birlikte sürelim içeriye. Buji nerede? İşte burada. Bundan sonra bunu sıkıştırdıktan sonra iyice ilaçladım. Şimdi durdu. Evet, şimdi gelin. Şimdi şunu ilaçlayıp da takalım bakalım. İlaçlanıyor mu onu da bilmiyorum. Bak nesiydi? Göstermedim ama bak gördün mü? Bujinin yatağı. Buji yatağı gördün mü? Bunu birbirinin yerine yerleştirmek için böyle yapıyoruz. Şimdi bakalım, yakın çek, elimi çekme. Nece güzelmiş uygulama ama koca bir tabancayla yaptı. Uygun bir bireydi yani, kaç numara kullanacaksın. O da olsaydı bence bireyin en büyüğü rahatça giriyor dibe, biraz daha geniş olsa iyiydi. Ona göre inşallah uygun parçayı alırız. Bak görüyor musun? Oluyor mu?
Ne var? Sesini toz gibi.
Frene basıyorum. Ankara'dan bile olmadı. Frene basıyorum. Şöyle.
Bu çıkması lazım. Bir yatak çıkmaması lazım. Bak yatak sıkışıyor. Gördün mü?
Sıçrıyor.
Bu değil.
Vallahi daha 5000 lira falan dolduruyor işte.
Elime gelmesin. Heh.
Ne zaman yıkarız bu yarın falan olur mu?
Bakayım. <laughs> Yapalım. Sadece bujinin çıkması gerekiyor burada.
O bakmıyor.
Nasıl oldu?
Belki de sen nereye gidiyorsun?
Sonunda arkadaşlar buji yatağını taktık.
Yarın uğraş.
Buji yatağını nasıl olmuş?
Tamam. Yarın uğrarım.
Bir de motoru deneriz. Durdurun.
Tutuyor da bağlayamam.
Tutuyor tutuyor.
Fazla şey yapma. Zaten araba uyarı veriyor ben çok.
Uyarı veriyor zaten.
Bu devam ediyor. Bu uzun video.
Ben haber gidiyorum.
Bakalım motoru deneyeceğiz. Sahibine bir bırak dedim. Bu şekil setle ilk defa yapıyor setle. Ama zarar görebilir belki de.
Dişte zarar görmüş gerçi, daha sağlamları olması lazım bunun. Belki de dişler azıcık bir zarar görmüş gibi duruyor. Daha iyileri vardır umarım. Belki de biraz diş açmamız gerekiyordu. Yani bir bireyi de büyütmek gerekiyordu bunları belki de. Bujiyi takalım. Parçaları takalım. Motoru çalıştırmayı deneyelim.
Hmm. Sen bana kocaman kafanı koyarım bakarsan. Hmm. Sen bana kocaman kafanı koyarım bakarsan. Hmm. Hmm.
Bakalım motor çalışacak mı? Aç.
Hmm.
Buraya hava tuttuk, hava. Şimdi bujiyi değiştir, takalım. Buji artık buji yatağı sallanmıyor.
Hmm.
Güzel oldu bujinin de. Şimdi motor deneyelim. Hemen çalıştı. Bunun hava kompresör düşük olduğu için, stop ettiği için bunun rolantiyi düşürmüşler. Rolantiyi, yani rolantiyi açmışlar. Biraz düşürelim. Tekrar deneyelim.
Dur. Böylece Stihl tarihi efsane motorun buji yatağında hallettik sizlerle beraber. İlk defa o takımı kullandık. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bakayım.
Oo, kapatamadım, kapatamadım.